Simon Banza ve Muhammed Çam bu hafta yaptılar büyük nam. Adana
Olmadı, şimdi adamlar bizi sikecek.
Abi arabaya bin, burası teşkilat, bunlar bize ağır sikerler.
Ay ben Allah'la birlikte koruyorum herhalde.
Ne diyor oğlum?
İki kişi yatırdım ben baba.
Helal helal helal. Bak Polo da girdi anasını s**eyim. Ne yapıyorsun oğlum?
Sağ sağ. Ele alırsan Batu'nun Batu'nun götünün resmi.
Ele al. Oo.
Yanında Şerife.
Sağdan rushlıyor.
Oo.
Abi lamba deyince ben oraya baktım.
abi Spike çözülmüyor abi.
Tavsiyem mi?
Tamam.
Adam spike çözülmüyor dedi amına koyayım.
Aa.
Aa.
Reis oradaki adam öldü ama sen bilirsin.
Bir tane daha var.
Reis oradaki adam öldü ama sen bilirsin.
Arda abi bug'a git lan.
Giriyor bazen.
Sen nereye giresin var da.
ee,
Ne diyor oğlum? Git o.
Dön abi dön dön. Bomba sende Allah aşkına dön artık.
Unuttum ya.
Anasını sikeyim ya.
Bak
yapmayın.
Yapmayın.
Siktir git ya.
Or bak orospu çocuğum ki ben yaptıysam anamı bacımı siksinler ki. Tamam ben gidiyorum elli C C motorumla gazlamaya gidiyorum, tamam mı?
Siktir git aman.
Sıkıntı kardeşim ya. Harbi.
Buna bak. Abi ne yapıyorsunuz siz ya?
Bitti bitti gitti hadi la. Allah Allah, sabaha kadar burada mı duracağız?